Monosakkaritler ile ilgili açıklamalardan hangileri yanlıştır? Monosakkaritler karbonhidratların monomer maddeleridir. Yani yapı taşıdır. Bir hücre zarından geçebilir. Doğru. İki, yapısında bir tane glikozit bağı bulunur. Yanlış. Çünkü monomer maddelerde glikozit bağı ya da herhangi bir bağ çeşidi bulunmaz. Üç, dehidrasyon tepkimesiyle sentezlenirler. Monomer maddeler dehidrasyon tepkimesiyle oluşmazlar. Bu nedenle yanlış olan seçenek E seçeneğidir. Bir bitki hücresinde sükroz sentezi sırasında meydana gelen değişimler ile ilgili numaralandırılan grafiklerden hangileri çizilebilir? Sükroz sentezlenirken glikoz artı fruktoz birleşip sükrozu elde edilir ve bir tane de su açığa çıkar. Bu nedenle glikoz miktarı azalır. Kurulan glikozit bağı artar çünkü aradaki bağ glikozit bağıdır. Su miktarı da artar. Bu nedenle su miktarı sabit çizilen üçüncü grafik çizilemez. Doğru seçenek C seçeneği. Bitki hücresinde selüloz hidrolizi sırasında grafiklerdeki değişimlerden hangileri meydana gelir? Selüloz hidroliz edilirken selüloz su ile enzimler yardımıyla parçalanır ve çok sayıda glikoz açığa çıkar. Bu nedenle glikoz miktarı artar, doğru. Selüloz miktarı azalır, doğru. A T P miktarı azalır grafiği yanlış çizilmiştir. Çünkü hidroliz sırasında A T P harcanmaz. A T P harcanmadığı için A T P miktarı sabit çizilmeliydi. Bu nedenle doğru seçenek B seçeneğidir. Aşağıda X, Y ve Z disakkaritlerinin sentezi gösterilmiştir. Buna göre açıklamalardan hangileri doğrudur? Bakılınca iki tane glikoz molekülü birleşip X molekülünü oluşturmuş. Bu bir maltoz molekülüdür. Bir glikoz, bir fruktoz birleşmiş Y'yi üretmiş. Y o zaman bir sükroz molekülü. Bir glikoz, bir galaktoz birleşip Z molekülünü elde etmiş. Bu da laktoz molekülü olur. Buna göre düşündüğümüzde X ve Y disakkaritleri aynı hücrede sentezlenebilir. Baktığımız zaman X ve Y bitkisel olduğu için aynı hücre içerisinde sentezlenebilirler. Doğru. Z disakkariti süte tadını veren laktoz olduğu için doğru. Y disakkariti insan tarafından sindirilebilir. Çay şekerinde bulunan sükroz maddesi olduğu için insan tarafından sindirilebilir. Doğrudur. Doğru seçenek E seçeneği. Aşağıda karbonhidrat metabolizması ile ilgili bazı reaksiyonlar verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Numaralı olan e, metabolik faaliyetleri çizdiğimiz, yazdığımız zaman birincisi glikozdan glikojen sentezi, ikincisi de glikojen hidrolizidir. üç, glikozun nişasta sentezini, dört de nişastanın hidrolizini göstermektedir. beş numara karbondioksit ve su açığa çıkan oksijenli solunumu, altı numarada glikoz elde edilen e, fotosentez denklemini bize göstermektedir. Buna göre bir numaralı reaksiyon sadece hayvanlarda gerçekleşir. Bir numaralı reaksiyon sadece hayvanlarda değil, aynı zamanda bakteri ve mantar hücreleri tarafından da gerçekleştirilir. Bu nedenle doğru seçenek A seçeneğidir. üç numaralı olay bir dehidrasyondur. üç numaralı olay bir sentez olayı olduğu için su çıkan dehidrasyon örneğidir.
dört numaralı reaksiyon insanların sindirim kanalında gerçekleşen bir nişasta hidrolizidir. beş numaralı reaksiyon bitki ve hayvan hücrelerinde ortak olarak görülen oksijenli solunum denklemidir. altı numaralı reaksiyon da fotosentez olduğu için inorganik maddenin organik maddeye dönüşümüdür. Canlılarda bulunan karbonhidrat çeşitlerinden hangileri monosakkarit çeşididir? Glikoz altı karbonlu bir monosakkarittir. Galaktoz altı karbonlu bir monosakkarittir. Maltoz bir disakkarittir. Kitin ise bir polisakkarittir. Bu nedenle doğru seçenek bir ve ikinin olduğu A seçeneğidir. Karbonhidrat çeşitleriyle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Riboz R N A'nın yapısına katılır. Doğru, R N A'nın ismini almasını sağlayan şekerdir. Glikoz enerji verici olarak kullanılır. Solunumun ham maddesidir. Nişasta bitkilerde lökoplast organelinde sentezlenir. Doğru, lökoplast nişasta depo eden bir plastit çeşididir. Glikojen hayvanlarda karaciğerde depolanır. Doğru. E-selüloz suda çok iyi çözünür. Yanlış. Suda çözünmez. Bu nedenle doğru seçenek. Hayvan hücresinde gerçekleşen X ve Y metabolik aşağıda verilmiştir. Buna göre X ve Y olaylarında özelliklerinden hangileri ortaktır? X olayı glikozun glikojene dönüşümü yani glikojen sentezi, Y olayı ise glikojenin hidrolizini ifade etmektedir. Buna göre düşündüğümüzde her ikisinde de enzim kullanımı gerçekleşir. A T P harcanması sadece, sadece sentez olaylarında gerçekleşir. Ee, sadece hücre içinde gerçekleşen de yine e, sentez olaylarıdır. Bu nedenle doğru seçenek A. Aşağıdaki tabloda üç farklı canlı grubunda bazı polisakkaritlerin bulunma durumları gösterilmiştir. Besinlerin canlılarda bulunma durumu ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Baktığımız zaman bakteride selüloz bulunmaz. Bu nedenle eksi olacak. Eğrelti otu bir bitki olduğu için nişasta depolayacak. Bu nedenle artı ile devam edeceğiz. Solucan bir hayvan olduğu için glikojen ve depo polisakkaritleri olduğu için üçte de artı olacak. Bu nedenle doğru seçenek B seçeneği olacak. Canlılarda gerçekleşen metabolik olaylardan hangileri dehidrasyondur? Dehidrasyon suyun def edildiği tepkimelerdir. Yani e, suyun ürünlerde çıkış yaptığını görmemiz gerekmektedir. Birinci öncülde nişasta sentezi yer almakta. Sentez sırasında su açığa çıktığı için bu olay bir dehidrasyondur. İkinci olay, evet ürünlerde su vardır ancak tepkimenin geneline bakıldığında bu bir oksijenli solunumdur. Oksijenli solunum bir sentez olayı olmadığı için dehidrasyon kabul edilmez. üç. Maltozun hidrolizidir. Nereden anladık? Çünkü su girenler kısmında, bu nedenle doğru seçenek A seçeneğidir.
Otçul hayvanların sindirim kanalı boşluğunda numaralandırılan grafiklerdeki değişimlerden hangileri meydana gelir? Otçul hayvanlar ot ile beslenen inek tarzı hayvanlardır. Sindirim kanalı boşluğunda yedikleri bitkisel canlıların depo ürünü olan nişastayı parçalayıp glikoza çevirir. Selülozu parçalayıp glikoza çevirir. Ancak glikojeni glikoza çevirmez. Çünkü glikojen karaciğerde depolanmış bir maddedir. Sindirim kanalında bunun sindirimi gerçekleşmez. Bu nedenle doğru seçenek bir ve ikinin